Geçen sene Semih Çelik adlı bir Orhan evladı diyelim. Onun ülke gündemine nasıl düştüğünü biliyorsunuz. Fatih'teki o surda yaşanan o olaylar diyelim. Ayşenur Halil ve İkbal Uzuner'i katletmişti bir çocuk ve ardından da kendini surdan atmıştı. Leş gibi bir olay. Herkes bu anlara şahit oldu. Daha da iğrenç detayları var. Ama YouTube politikalarından dolayı o her detayı anlatamıyoruz. Ama haftalarca da konuşulmuş bir olaydı zaten. Gündemi ucundan kıyısından takip ediyorsanız denk gelmeme ihtimaliniz olmayan bir olaydı. İğrenç bir şey. Ve 3-4 gün önce bir grup genç bayağı o olayla ilgili dalga geçer gibi takılmaya başladılar. TikTok'ta, Instagram'da fake hesap açtıklarında devleti kandırabileceklerini düşünebilecek kadar beyinsiz olmaları da bunları gayet güzel bir şekilde yakalattı. Ne yaptılar derseniz önce bir Fatih'te olayın geçtiği surlara gidip bir nevi canlandırma yaptılar. Bir nevi Semih Çelik'i iade ettiler. Onu andılar bayağı bir. Leş gibi videolar paylaştılar. Storylerinde paylaştılar. Yetmedi. İkbal Uzuner'in mezarına gidip mezarında dalga geçtiler. Ağır bir şekilde dalga geçtiler ve bunları yaparlarken de insanlarla bol bol dalga geçtiler. Nasıl olsa yakalanmayız kafasına mı girdiler artık bilinmez. 3-4 tane ağır bir gerizekalıdan bahsediyorum. Bunların 4'ü de direkt gözaltına alınıyor, tutuklu yargılanmaya başlıyorlar. Bir tanesi adli kontrol şartıyla serbest bırakılıyor. Diğer 3 tanesi de ölen kişinin hatıralarına hakaret suçundan tutuklanıyorlar. Hiçbir şey olmasa bile en az 3 ay hapiste takılır bunlar. Akıllanırlar mı sanmıyorum. Hatta umarım hapishanedeki o koğuş arkadaşları bunların neler yaptığını öğrenir. Bunu dileyebilecek kadar leş tipte insanlar. Bakıyorum haber sitelerine. Bunları da suça sürüklenen çocuk olarak değerlendirmeye çalışmışlar. Yok öyle bir şey. Ergenliğe falan vurabileceğim bir şey de değil. Leş gibiler. Olaya dahil olmuş 4 çocuk da potansiyel olarak suçludur. Geri kalan hayatlarında illa bir yerde birilerinin canlarını yakabilecek insanlar. Hamuru bozuk diyebileceğimiz cinsten tipler. Eşdeğeri ne derseniz Ahmet Minguzzi'nin katilleri gibi düşünebilirsiniz bunlara. Benzer seviyedeler. Belki bu çocuklarla aileleri ilgileniyordur hatta. Bazıları işte buna vurmaya çalışmış. Kötü ebeveynliğin sonucu vesaire diye ama o da olmayabilir. Siz de görmüşsünüzdür, hayatınızda bunları deneyimlemişsinizdir illa. Bazılarının gerçekten hamuru bozuk oluyor. Ne yaparsan yap dünyanın en iyi ailesinin yanına koy. Sadece belli bir yüzdelikte belki biraz daha iyi birileri olabilirler ama onun ötesine geçemezler. Çünkü malzeme bu. Bu çocuklarda olan şey de bu. Eğlenceli buldukları şey ülke gündemine oturabilecek kadar travmatik bir olay. Öyle bir seviyedeler ki podcast kaydındayız da tamam kayıtta olmasam yapılmasını istediğim şeyler çok daha farklı şeylerdir. Bir daha hiçbir insana etki edemeyecek seviyede kalmaları mı desem artık. Hayatlarını kaybetmeleri değil, geri kalan hayatlarında hiçbir şey yapamamalarını dilerdim. Diyelim, siz aşağı yukarı anlarsınız. İnsanların yorumlarına bakıyorum. Yeni nesil böyle oldu, yeni nesil şöyle ahlaksız falan diye. Hayır, yeni neslin içinde eski nesillere Çok daha ahlaklı bir kesim de var ve bunlar büyük oranda. İnternet şöyle bir şeye dönüştü. İyiyi daha iyi, kötüyü daha kötü yapıyor aslında. Neden? Eskiden sadist ruhlu birisiniz diyelim. Sadece civar bölgenizdeki insanlardan sadist birini bulabilirseniz onunla arkadaş olabilirdiniz. Onun dışında dışlanırdınız. Ama şimdilerde artık Discord'dan, Twitter'dan, sağdan soldan benzer kafa yapısındaki insanlar birbirlerini bulup daha da sadistleşebiliyorlar. Kendi içlerinde bu kültürü yaşamaya devam ediyorlar. Leş gibi bir grup oluşabiliyor oradan. Bu kötü yanı. Bunların zaten çeşitli hallerini görüyorsunuz. Depremzedeleri ararlar, dalga geçerler, giderler, mağdur insanlara ulaşırlar, onların ailelerine ulaşırlar. Bunları bir şaka malzemesine çevirebilirler. Her gün bunlardan farklı farklı tiplerde örnekler görebiliyoruz zaten. Bana kalsa yapılmasını istediğim şeyler çok ayrı. Ya ben artık şu seviyedeyim zaten. Modern toplumdayız. Teknoloji de gelişiyor, robotik çağa da giriyoruz. İnsan devletler için önemli de ama eskisi kadar da önemli değil gibi. Özellikle 10 sene sonra her insan devletler için bir ihtiyaç malzemesi olmaz gibime geliyor. Ve buna yönelik de bazı <laughs> insanlar var olmasa daha iyidir diyelim ya. Artık çok canileştim ben. Bazılarınıza korkunç gelebilir mi? Gelsin. Umurumda değil. Çünkü her affettiğin zalim yeni mağdurlar doğuruyor. Mesela bugün konuya dahil olan o çocuklar önlerinde 50 yıl 60 yıl hayat var. Kaç insanı mağdur edecekler? Bunların topluma herhangi bir şekilde faydaları da olmayacak. Safi zarar tipler. En sıkıntılısı da şu bu arada. Oradaki kız. Hadi diğer aptal Orhan evlatları bunu eğlenceli buluyor Semih'in yaptıklarını. Ulan geri zekalı. Hiç mi empatin yok da biraz bile %1 bile kendini o kızların yerine koyamıyorsun? Diyorum ya, devletlerin artık bunlara bir ihtiyacı yok. Gelecekte tabii ki bunları kıyma makinesinden geçirmeyecekler sonuçta. Ama teknoloji geliştikçe de bunların var olabileceği ailelerde oranları azaltılacak. İşte o doğum oranlarının düşüklüğü sebebiyle. O günleri bekleyeceksin sadece. Daha bunları tanıya neden vardır. Önlerindeki yaşamlarında hapisten çıktıklarında da bol bol sıkıntılar yaşarlar mı? Yaşarlar. Ama bu ne kadar sürer dersiniz? Sadece bir sene sürer. Sonrasında insanlar unutur. Sadece yakın çevrelerinin hatırlatmalarıyla bir şeyler yaşamaya devam ederler. Toplumun içine çok rahat bir şekilde karışırlar. Sonra bekle diğer mağdurlara. Sizin bu konular hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize.